Malum geçenlerde bir acı yaşadık. Geçenlerde toplumca yasa büründük. Orada bir şehitliğimiz var. O şehitliğimizi ziyaret edelim. Çocuklarımız etsinler. Oranın o havasını teneffüs etsinler istedik. Bir başka bir boyutu Soma'da Darkale dedikleri bir çok güzel bir turistik bir yer var. Tarihi bir yer var. Oraya gitsinler, görsünler istedik. İlçemizde hani bilmediğimiz, çıkmadığımız için görmediğimiz çok güzel yerlerimiz var. Onlar keşfedilsin istedik. Daha sonra Akhisar'a gitsinler dedik. Akhisar'da çok güzel bir müze var. Orada tarihi bir müze ve arkeoloji müzesi var. Oraya gezsinler istedik. Orada Akhisar köfte meşhur. Orada bir köfte yesinler. Orada güzel bir rekreasyon alanı var. Oraya gezsinler dedik. Niyetimiz de ilçelerimizi de tanıtmak aslında bu vesileyle. Çocuklarımıza hafızalarına, bilinçaltına yerleştirmek. Bakın bu çocuklar 15 olabilir ama kar topu gibi. Bunlar hepsi gittikleri zaman öğretmeninden anlatacaklar, arkadaşlarına anlatacaklar. Bak baba işte Ayşe'nin, Hilal'in, Elif'in babası almış onu gezdirmiş. Sen niye beni götürmüyorsun diyecekler. Bu dalga dalga yayılacak. Daha önce dedeler ve torunlarında olduğu gibi bunu da yayınlıyoruz. Bizim bayanlar tarihi yerlerimizi geziyor diye bir projemiz var devam eden. Orada da bütün mahallelerden kadınları, bayanları alıyoruz, topluyoruz başkanımızın nezaretinde. Yine Manisa'nın içerisinde. İlginçtir yani, bunu sıklıkla da duyarız. Belki Manisa'da yaşıyor ama Ulu Cami'ye gitmemiş. Belki Manisa'da yaşıyor ama ne bileyim işte Manisa'nın şu Yunt Dağı'ndaki Yoğurtçu Kalesi'ne, belki Türkmen Şelalesi'ne, belki Aygayesi'ne gitmemiş insanlarımız var. Merkezindeki kültürel değerleri görmemiş insanlarımız var. Bunları da açığa çıkarmak istiyoruz. Doğru mu başkanım?
Kesinlikle doğru. Teşekkür ederiz başkanım.
Teşekkür ederiz.